Namazlarımızda her gün okuduğumuz Fatiha suresinde Rabbul Alemin buyuruyor ki kıyamet gününün sahibi benim. Maliki yevmiddin. Din gününün yani kıyamet gününün sahibi benim. Kıyamet gününde bizleri hesaba çekecek olan kıyametin sahibi ve bizim sahibimiz olan Rabbul Alemin'dir. Rabbul Alemin hem kıyametin sahibidir hem de bizim sahibimizdir. Biz bu dünya hayatında öyle bir şekilde yaşamalıyız ki o kıyamet gününde sahibimizin huzurunda başımız aşağı olmasın. Doğrudur. Aynı ayetlerin öncesinde Rabbul Alemin buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Hem Bismillah'ın kendisi rahmetle başlamakta, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Sonrasında da buyuruyor ki o Allah Rahmandır ve de Rahim'dir. Yani bize buyuruyor ki kıyamet gününün sahibi benim ve de benim kendim de rahmet ve de şefkatin sahibiyim. Onun için o kıyamet gününe ümitsiz gitmeyin. O kıyamet gününe öyle bir şekilde gelin ki ben bu rahmetimden size vereyim. Rahmetim size de sizi de kapsasın. Peygamber ve ehli beyti ki Rabbul Alemin yeryüzünde yaratmış olduğu, yeryüzüne göndermiş olduğu en güzel insanlardır. O rahmet ve de şefkatin de yeryüzündeki tecellileridirler. Bizler Peygamber ve Ehl-i Beyt'inin hayatına baktığımız zaman görüyoruz ki onlar insanlara karşı ne kadar merhametli, ne kadar şefkatli, ne kadar sevgi ve muhabbet doluydular. Altıncı imamımız İmam Sadık Aleyhisselam'ın hakkında şöyle bir olay nakledilmektedir ki buyuruyor, adamın bir tanesi Mekke'ye ziyarete gitti. Hac ibadetini yerine getirdi. Hac ibadetini yerine getirdikten sonra da Medine'ye geldi. Medine'de de kendisine kalacak bir oda tutmadı ve de doğru geldi Mescid-ün Nebi'ye. Mescid-ün Nebi'nin, Peygamberin camisinin bir köşesinde kendi eşyalarını koydu başının altında ve de orada uyudu. Dedi ki ben yalnız adamım, başka bir yerde oda falan tutmaya ihtiyacım yok. Peygamberin camisinin bir köşesinde uyudu. Sabahleyin uyandı. Uyandığında baktı gördü ki İmam-ı Sadık aleyhisselam ki kendisini tanımamaktaydı, orada ibadet halinde. Kalktı, kalkar kalkmaz da elini attı eşyalarının içerisine, torbasının içerisine, baktı gördü ki bin dinarı yok. İçinde bin dinarın olduğu kise kaybolmuş. Başını kaldırdı ve de direktmen İmam-ı Sadık aleyhisselama dedi ki sen benim paramı çaldın. İmam-ı Sadık aleyhisselama diyor ki sen benim paramı çaldın.
İmam Aleyhisselam hiç bozuntuya vermeden sabırlı, şefkatli bir şekilde ona dedi ki senin paranı ben çalmadım. Dedi yok sen benim paramı çaldın. Burada başka birisi mi var? Sen benim paramı çaldın. Dedi ki bak ben senin paranı çalmadım. Ne kadar kaybın var? Dedi ki bin dinar. Dedi ki o zaman gel gidelim sana ben bin dinar evden vereyim. Beraberce hareket ettiler. Geldiler İmam Sadık Aleyhisselam'ın evine. İmam Sadık Aleyhisselam evden bin dinar çıkardı, adama verdi. Adam geriye döndü. Yine bir yerde oturmuşken kendi eşyalarını karıştırırken içinden baktı. O bin dinarın bulunduğu kise elbiselerinin içerisine karışmış. Kendi yaptığına pişman oldu ve de koşa koşa geldi İmam Sadık Aleyhisselam'ın kapısına, kapıyı çaldı. İmam Sadık Aleyhisselam dışarıya çıktığında dedi, buyurdu ki hayırdır? Dedi ki kusura bakmayın, benim param eşyalarımın içerisindeymiş. Sizin o parayı getirdim. Alın bin dinarınızı kendinize. İmam-ı Sadık Aleyhisselam ona buyurdu ki biz verdiğimiz şeyleri geriye almayız. O bin dinar da senin olsun, git ailen için, ihtiyaçların için harca. Adam neye uğradığını şaşırdı. Sonra etraftakilerin sözleriyle, etraftakilerin demesiyle tanıdı, gördü ki bu İmam-ı Sadık Aleyhisselam'dır. Ve de dedi ki Allah gerçekten de risaletini, imametini, velayetini kimlerin üzerinde karar kılacağını herkesten daha iyi bilmektedir. Yine bir gün İmam-ı Sadık Aleyhisselam evinde oturmuştu. Evinde çalışanlardan bir tanesine buyurdu ki git komşumuzu çağır gelsin buraya. O çalışan çıktı dışarıya, komşusunu sesledi, dedi ki ey komşu gel, imam seni çağırmaktadır. Komşu geldi İmam Sadık Aleyhisselam'ın evine girdi, selam hal hatır sorduktan sonra oturdu İmam Sadık Aleyhisselam'ın huzurunda. İmam Aleyhisselam sordu, dedi ki sen evini mi satıyorsun? Dedi ki evet ya Resul, ya İbni Resulillah. Dedi ki niye? Dedi o kadar borcum var ki artık yapacak bir şeyim yok, evimi satmaktan başka da çarem yok. Dedi evi kaça satacaksın? Dedi ki vallahi evin değeri kırk bin dinar ama ben yüz bin dinara satacağım. Dedi ki kırk bin dinarsa sen niye yüz bin dinara satıyorsun? Dedi ya İbni Resulillah, size komşu olmak Allah'ın belki de en büyük nimetidir. kırk bin dinar evin fiyatı, altmış bin dinar da size olan komşuluk. Ben size olan komşuluğumu kaybetmek istemiyorum. Ve bunu eğer kaybedeceksem hiç olmazsa kendi hayatımı düzene sokacak olan bir paraya satayım. İmam-ı Sadık Aleyhisselam buyurdu ki tamam evini ben satın alıyorum. Dedi olur. Adam orada oturdu, İmam Aleyhisselam da içeriden para istedi, getirdiler imama, o yüz bin dinarı verdiler.
İmam parayı verdi adama, dedi ki istersen say, istersen sayma, sen bilirsin. Sonra da oturdu, başladı bir kağıt yazmaya. Muhammed'in oğlu Cafer işte komşusu olan filandan evini yüz bin dinara satın aldı ve de parası da nakit olarak o satan adama verildi. Bir senet yazdılar. Adam parayı aldı, ondan sonra da kalktı, dedi ki müsaadenizle. Dedi, İmam buyurdu ki nereye gidiyorsun? Dedi Yebne Resulullah, ben evi sattım, gidiyorum evin eşyalarını falan alıp çıkmaya. Buyurdu ki sabret, ben hala senin senedini vermedim. İzin ver senedini yazayım, tamamlayayım, ondan sonra çık. İmam-ı Sadık aleyhisselam o senedin altına şöyle bir cümle yazdı. Ve Muhammed'in oğlu Cafer bu evi de çok yakın bir arkadaşına bağışladı. Ondan sonra da imzaladı, verdi adama. Buyurdu ki git, para da senin, ev de senin. Adam neye uğradığını şaşırdı ve de gözyaşları dökerek mutlu bir şekilde oradan ayrıldı. Bizler böyle imamlara sahibiz. Bizler komşusunu, akrabasını, etrafındakileri bu derecede düşünen imamlara sahibiz. Ve imamlarımız da o kadar merhametli, o kadar şefkatlidirler ki İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki siz bize dua etmezseniz de biz size dua ederiz. Sizin bir sıkıntınız, probleminiz olduğu zaman biz size dua ederiz buyuruyor. Yani İmam-ı Zaman Aleyhisselam o kadar şefkatli, o kadar sevgi doludur ki biz onu unutsak da o bizi unutmuyor. O bizim için dua ediyor. Ümit edelim ki bizler de İmam Mehdi Aleyhisselam'a layık müminlerden olabilelim inşallah Teala. Allah zuhurunu çabuk eylesin.
Amin.